Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir oyun tanıtmışım. Etiket Tofaş diye. Buna bir yeni güncelleme gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi artık plaka ekleyebileceğiz. Burada Tofaş yazıyordu. Artık buradan plaka şey yapabileceğiz. Neyse işte buradan yapacağız plaka artık. Ee, modifiye dediğimizde artık yeni şeyler gelmiş. <laughs> Bekleyin arkadaşlar. <laughs> Neden? Arkadaşlar videoya like at like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ee, eğer bu videoya güzel bir like gelirse bunun güzel bir oynarız, şey yaparız. Videosunu çekeriz. Burada ne onda artık bir şey yok. Color'da aynı. Ee, buradan şu olsun. Şimdi rol işi yapacağım. Spider'dan ne gelmiş? Ee, hiçbir şey gelmemiş. Herhalde gene aynı. Tamponda bakalım. Yok, gene aynı. Panjur'da yeni şey şöyle gelmiş arkadaşlar. Şimdi bak, bu normal panjur. Bir de böyle bir panjur vardı. İlk böyle bir vardı zaten. Böyle vardı. Bir de böyle vardı. Bir de böyle gelmiş arkadaşlar yeni güncellemeye de. Çok güzel rol yapılır bununla. Baksanıza. Baya baya kocaman şey gelmiş panjur. Ee, neyse arkadaşlar. Sonra e, direksiyona yeni direksiyon gelmiş. Şöyle bir gemi direksiyonu. Bir de böyle bir direksiyon gelmiş. Gerisi zaten aynı. Ee, burada bir şey gelmiş mi? Yok, gene aynı. Koltuklarda bir şey gelmiş mi? Yok, gene aynı. Hoparlörde bir şey gelmemiş. Gene aynı. Kaputta da bir şey yok hala. Bunda da bir şey yok. Bu da böyle zaten. Egzozda da bakalım. Aynı bir şey yok. Yeni güncelleme bunlar gelmiş işte. Hatta size şöyle bir rol işi yapayım. Hmm.
Şöyle bir rol işi. Güzel olur ha. Baksanıza tamponlar sökülük falan filan. Şu detay çok iyi olmuş. Ee, şimdi bir oyuna gireceğim. Bu arada online gelmiş arkadaşlar. Ee, bir önceki videoda online'a bastığımızda online yoktu. Bunu söylememiş olabilirim. Online da var artık. Şöyle online'a online'a girmeyeceğim. Burada kapılar diye bir şey gelmiş. Ve her saniye başı şey birikiyor arkadaşlar. Çok iyi. Neyse, kapıları gördüğünüzde sağ kapıyı aç. Sol kapıyı aç. Bir de bagajı aç diyor. Bu arada sol bak. Böyle oluyor ya, sol adamın şeyine bakın. Hemen düzeliyor. Ee, neyse. Kapıları boş ver. Renkli far vardı zaten. Şöyle menüde başka bir şey. Ha, trafik aç gelmiş. Oynayış. Oo bak. Burayı değiştirmişler. Ama yani aynısı. Edelim de. Hı. Sonra e, korna gelmiş. Şöyle biraz sesini açıp dinleteceğim size. Sonra buradan adam inebiliyor. Böyle bir şey gelmiş artık. Güzel olmuş. Aslında yoktu. Şöyle aga ses sistemini açarsın şöyle. Oh mis gibi dinle ya. Neyse. Yeni bir far açısı gelmiş mi? Yok, hala aynı. Bu arada yapımcı şunu söylemek istiyorum. Kanka ya arka şey ya ön böyle değil plakalık yer. Şu kırmızı yer böyle değil, o küçük oluyor. Ya kanka arkadaki gibi şey yap. Ee, bunun gibi dikdörtgen yap ya da hiç yapma. Ya da o kare plakayı şey yap. İyi. Şunları kapatalım. Bak her saniye başı artık şey birikiyor. Çok iyi bu arada. Çünkü oyunda görev falan yok. Oyunda görev olmadığı için. O bak burada şey duman rengi. Bu da şey rengi. Of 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 duman mavi. Bekle bunu pembe yapalım.
Of, pembe dumanlar yakışıyor be ya. Bekle, bir de sarı yapalım. Ama sarı olmaz ya. Şöyle çıkmaz. Of of of. Şöyle sarı yapalım. İyi iyi. Neyse arkadaşlar. Bu güncelleme böyleydi. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse like ona oranı bunun şeyini çekeriz yani. Bir güzel oynarız. Şey yaparız. Siz yeter ki şey e, video like atın arkadaşlar. Video like attığınız şöyle bir güzel bir on like gelsin. on like geldiğinde bunu güzelce oynayacağız. Dediğim gibi arkadaşlar oynayacağız. Bu arada e, burayı yenilemişler. Oo bak güzel olmuş. Az Türkiye işi yapmışlar. Türk işi. Kanka dur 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 lan dur lan ha. Lan oğlum çok kontrolü kaybediyorum bunda ya. Niye driftte bu? Bunlar niye? Kapat lan. Kanka bu gene driftte. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.